Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Baby in Yellow oynuyoruz ama kuzenim editliyor.
Evet arkadaşlar, yani devre bana düştü. Daha yeni söylediği gibi. Şimdi Biberon'a bakalım. Biberon evet uçtu. Biberon neredesin? Abi çıldıracağım ya. Yemin ederim var ya çıldıracağım. Biberon nereye gittin ya? Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet. Evet bakıyoruz. Evet. Evet. Aha bulduk. Aha bulduk. Vallahi bulduk. Şükür. Şükür. <laughs> Arkadaşlar çıldıracağım ya. Şimdi giren bakalım. Giren bakalım. Çok iyi. Hadi bakalım. Şok. Yapıştırdım. Sen de içtin onu. Yine mi altını pislettin? Hı. Hı. Lan vallahi seni yerden yere vuracağım bak. Ay, ağla bebek. Bana e, normal şeyler gibi şey yapma. Tamam mı? Normal gibi davranma. Biliyorum senin huyunu. Çocuk gidecek mi diye merak <laughs> ettik arkadaşlar. Yani kapatabiliriz. Allah Allah. Yanlış mı oldu? Evet. Bezin gözü mü var, ben mi yanlış görüyorum? Şaka, şaka yapıyorsun arkadaş. Lan bez nasıl uçuyor? Tövbe estağfurullah. Bez nereye gittin? Oğlum çıldıracağım. Hep bu çocuk yüzünden oluyor bak. Arkadaş. Çıldırıcıkım, çıldırıcıkım, çıldırıcıkım. Seni ne için yaratmışlar? Seni ne için yarattılar? Allah. Evet inşallah çocuğu bulabilirsek arkadaşlar. Ee, evet çocuğu bir bulalım. Allah'ım. Aslında ben şey düşünüyorum ya. Bu çocuğu çöpe atmayı ve ee, mikrodalgada yakmayı fırında. Yani mantıken bezi bulalım artık bir zahmet. Bezi aldık mı biz? Almadık. Ya sabır. Bu çocuk bez bekler. Ben ne yaparım bez bekler. Bu çocuk niye bez bekliyor? Yazık bu çocuk. Aa, vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Çıldıracağım ya. Öf. Vallahi bir yakalayamadım ya. Öf. Öf. Ya bezi niye yakalamak zorundayım? Bez niye kaçıyor? Ya ben bu oyunun yapımcısının beynine neyse. Arkadaş niye yani ya? Niye bezi biz yakalamaya çalışıyoruz ya?
Of of, Allah şükür yüzün güldü ya senin. Evet. İkinci gece devam. Evet inşallah hadi. Yat artık. Yat artık. Yat. Orada koyma işareti var ama biz atıyoruz. Neyse. Alayım ve okuyayım. Prens prens bir tavşan. Tavşan. Ne yapıyorsun be? Bu çocukta var bir şeylik arkadaşlar. Ne yapıyor? Yapma bir yapıştıracağım ama oyunda öyle bir şey yok işte. Of of. Yemin ederim var ya. Niye böyle bilmiyorum ama işte okuyacağım mecbur. Okumuyorum ya. Okumuyorum. Tamam ya, okumuyorum. Sen, senin gibi şey çocuğa lanet olsun. Sen nasıl bir çocuksun? Anan sen nasıl doğurdu ya? Aa, bunun anası babası da psikopattır. Yani anası babasını hiç düşünemiyorum. Gerçekten yani bir de anası babası başımıza düşmesin. Daha inşallah. Evet. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Evet, kutuya yemek masasına koy. Evet, koyacağız inşallah. Evet, koyalım masaya. Tamam, tost dedi. Ha, tost makinesi dört yüz dört bin falan diyor da neyse. Yatak hadi. Oturalım T V izleyek. Ya bu nasıl bir habercidir? Uykum geldi. Vallahi uyanıyorum. Evet, uyandım. Evet, uyandık, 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 uyandık. Koş, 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 koş. Hemen hoppala. Biraz komikliğe kaçtı. Siz de korkmuyorsunuzdur umarım. <laughs> Fırlamalardan, zıplamalardan. Neyse. Evet. Gidelim çocuğu alalım. Artık çocuk mu Azrail mi bilemedik, şeytan mı bilemedik ama baksana kendi kendine uyanıyor çocuk. Normalde kendi kendine hiçbir çocuk uyanmaz. Şaka yapıyorsun. Oh my god. Neyse arkadaşlar. Devam ki. Peynirli bir tosta ne dersin? İyi derim. Güzel derim. Mükemmel derim. Tatlı derim. Güzel, tuzlu derim. Sayın müdürlerimiz dikkat dikkat dikkat.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen kaşar peynir. Biberon nerede? Çocuğu besleyek. Çocuk değil ki artık, o bebekten çıkmış. Bebekten bir çıkmış bir insan. Canavar canavar. Canavar. Yapmadığı şey kalmadı çocuğun ya. Abi böyle şeyleri hak etmiyor ama ne yapayım? Mecbur. Bu tostu kendimize mi yapıyoruz? Ona mı yapıyoruz belli değil. Çocuk nasıl yiyecek bunu ya? Çocuk değil ki hoca, bir canavar. <laughs> Allah seni kahretmesin. Allah hayır hayır no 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 no. Burada ben daha çok korktum. La bu bizim kapının önüne gelen tost makinesi değil mi? <coughs> Vallahi o. <coughs> Yoksa bizim tost makinemiz yoktu. Yoktu. Evet arkadaşlar, bizim tost makinemiz yoktu. Eminim bu şeyin olduğuna, dün gece gelen tost makinesi olduğuna. Yani o bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Sizce bu dün gece gelen e, o şey mi? Mi e, mikrodalga mı? Artık mikrodalga değil, tost makinesi mi? Evet, be- bebeği besle seni canavar. Biz canavar değiliz. Biz Allah'tan tarafından ya yaratılmış bir... Ne yazıyor? Feed me. Feed me. Feed me. Evet dostlar, şimdi korkumuzu yendik. Ee, hemen giriyoruz içeriye. Ee, evet, çok yenmişiz büyük bir ihtimalle. Evet, giriyoruz içeriye. Hadi bakalım. Evet, kuzenim korktu birazcık. Birazcık ama sadece birazcık. Birazcık. Birazcık arkadaşlar. Sadece çok azıcık ya. Çok ya çok. Allah'ım, Türkçem mükemmel ya. Yemin ederim var ya, hiç Türkçe öğrenesim yok ya. Evet. Evet arkadaşlar. Yeşil bir nokta var. Evet. Kesinlikle çok tedirgin kaldık. Ona bir dokunmalı mıyız? He? Aslında aklımda şöyle bir düşünce var. Bu çocuğu atmak istiyorum.
Vallahi şu an tehlikeli gibi gözükmüyor.
Balkondan.
Sadece biberon gerek var.
Balkon yok mu bu evin şeyinden? Hadi giriyoruz.
Var.
Ee, şimdi biberonu alıp çıkacağız gibi gözüküyor ama bana.
Ha sen, sen ne, nane yemedin mi? Evet, nereye geldik? Ölüme. <laughs> Cennete. Vallahi benim bir suçum yok ya. Vallahi benim bir suçum yok ya. Benim suçum bakıcı olmaktı. Hayır. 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 Bunların hepsi bir rüya olmalı. Lütfen. Allah'ım. Please. <laughs> Lütfen. Ya oğlum şimdi iki saat burada oyalanacağız. Sonra iki saat orada oyalanacağız. Arkadaşlar. Hani biliyorsunuz. İngilizcem çok iyidir. Değil mi? Benim İngilizcem mük bir şeydir yani. Allah kahretmeyin kız. Evet. Okay, yes. Bak benim İngilizcem çok iyidir. Beni bütün şeyi videoda kullandırmayın. Evet. Ee, kuzenimin artık bu alandan çıkmasını bekliyorum. Yani biberon alıp o alandan çıkmasını e, emrediyoruz. Envade ediyoruz. Evet inşallah hadi. Hadi artık. Hadi çık artık. Hadi artık. Hadi artık. Çık artık. Oğlum. Çıksana lan. Heh, çıldıracağım. Çıldıracağım. Ee? Artık çıkış yakındadır. Biberon buradaysa çıkış yakındadır canım. Yakındadır, yakındadır. Sen biraz git bulursun. Beyaz bir kısım göründüğü zaman koş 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 durana kadar yaşa. Evet hadi inşallah Emine'miz bulacak. Emine'miz. Evet hadi. Hadi artık be. Haydi. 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 La haydi. La haydi. Çıldırtmayın beni. Oğlum. Çıldırtıyorsunuz beni bak, çok çıldırtıyorsunuz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben sakince bir şekilde bekliyorum. Çok sakinim. Ben çok sakinim.
E ben çok sakinim. Aha buldu, vallahi buldu. Oh be. Şükür buldun. Aha bir boron. Bak bak gözlere bak. Şeytan bebe. Yine altına sıçmış. Evet. Bu çocuk artık akıllanmayacak arkadaşlar. Bu çocuğu yerden yere vurmamız lazım arkadaşlar. Artık. Ha bak çöpe at, bak çöpe atmayı düşünüyorum dedim ya. Kuzenim yaptı. Sağ olsun. Sağ olsun. Kuzenim yaptı vallahi. Helal olsun. Helal olsun. Ne oldu? Bir de ağlama numarası yapıyor. Lan sen daha yeni ne yaptın da? Allah Allah. Yalancı. Bir de ağlama numarası yapıyor. Bana neler yapmadın sen daha yeni ya? Bakıcı olduğuma pişman oldum. Bir daha bakıcılık yapmayacağım. Allah Allah. Arkadaşlar siz böyle bir çocuğun bakıcılığını yapmak ister miydiniz? Hayır. Gerçek hayatta ama bak oyunda demiyorum. Gerçek hayatta. E o zaman e niye yapayım arkadaşlar oyunda bile? Allah Allah. Bu oyunun devamı gelmesin. Bu oyunun devamı gelmesin. Bu oyunun çünkü fikri çok değişik bir şey. Yani Albert Einstein bile çözemez. <laughs> Adam mezardan kalkacak da çözmeye uğraşacak, tövbe. Var ya benim de bir şeyim var. Allah'ım ya Rabbim ya. Düşüncem var. Hadi artık be. Haydi be. Öf, ağlama numarası yapar bize. Arkadaşlar çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Allah kahretmesin seni. <gasps> Altıma ettim. Kalbim şu an bak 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 nasıl şeytan gözü bakıyor. <gasps> Ay yemin ederim ödüm kalbime karıştı. Kanıma karıştı yani artık. Fırladı da. Hadi lan oğlum, ne sakinleştirme butonunu git. Artık sakinleştirme yangın alarmı falan yok mu? Yok mu? Vallahi varsa çok güzel olur. Ne acil cam, durumda camı kır. Ciddi olamazsın.
Masa ya benim aklıma çok kötü şeyler gelmeye başladı ya.
Demek ki ailesi bunu biliyormuş ya.
Boş verin arkadaşlar, boş verin yani.
Bu çocuğun böyle olduğunu biliyormuş ki acil durum şey emziği bile yaptırmışlar ya.
Yani e, bu
Helal olsun. Çok sıkın anan. İyi şimdi neyse. Ama vallahi sıra bende diyor galiba arkadaşlar.
Ha. Ya, ya yeter gari ya. Ben bu çocukla niye uğraşmak zorundayım ya? Ay bak ağzına bak. Ay. Sana emzik yetmedi mi çocuk? Ha? Yetmedi mi sana emzik? Allah'ım arkadaşlar niye yetmiyor buna emzik ya? Bugün keçi, koyun diyelim bari, koyun. Ha, prens ve koyun. Oğlum niye böyle bir şey var ya? Evet. Çok merak ediyorum. Saray boyunca dışarıda oturmak istedim biraz. Sonra ısırıp biraz uykuya kaldı. Hastır hastır. Ya aklıma şey geldi ya, hasta hasta deyince. Annemizin bize <laughs> neyse boş verin. Evet gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ay, Allah seni kahretmesin. Jumpscare attı. Bu oyunu kalp hastaları veya hastalar oynamasında, izlemesinde Allah kahretmesin böyle oyunu ya. Tövbe estağfurullah ya. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle bu çılgın bebek, yani böyle değişik bebek, işte deli bebek, bunu oynadık. Bir bakıcılık yaptık. Sizce devamı gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.
Are you scared? I can see you from behind.